Abdülhamit on dokuzuncu bölüm Mustafa Şehzade'nin asker zabit olması. Of, kaç gündür zabitim. Hiç komutanım bana emir vermiyor. Haritada bakalım. Hiç emir vermiyor. Görevim asil görevdir. Akşam kahveye gideyim ya. Hatta ne akşam, şimdi gideyim. Kendime en azından biraz geçmeyi alırım. Hmm. At şuraya koyayım. Kervancılar alır zaten. Şöyle. Oo, ahali ne yaparsınız? Vallahi hiç iyi değiliz. Zabit kardeş. Ne oldu hele anlatarsınız. Yahu gecenin köründe akşam akşam Sofya'daki treni durdurup memleketimize düşman adamları yollayıp insanların canına kastediyorlar. Nasıl olur bu? Evet zabit kardeş. Hele bu işi bir halledesin. Ederim evvelallah. O deyüzler kim ki benim devletime el koyar? Ben ki Mustafa Şehzade, herkes beni bilir. Onlardan intikamımı alacağım. İlk önce haritaya bakayım. Bir gafiller tren yolundan adam getirip merkez yolunun oraya pusu kurmuşlar. Milletin canına kastederler. Ben de onların canına kastedeceğim. Onları dilim dilim edip hepsinin dilini ağzına dilim dilim sokacağım. Gafillere bak. Demek ki Osmanlı'ya el uzatanın cezası böyledir. Hay bir hemen. Şuraya pusu kurmam lazım. İnsanlar var ama. İki kişi var. Arkada da. Evet, bir kişi çatıda. Bir kişi de burada, bir kişi de orada. Ben buraya pusayım en iyisi. İlk önce şuradakini indireceğim. Ya Allah, ya Bismillah. Ya Allah. Bir de şurada kaldı. Ya Allah. Hayırdır oğlum? Gafiller. Bir de şurada. Aa. Allah hepsini temizledim. Hele şükür vazifeyi tamamladım. Hele bir abdest alayım ya. Biraz ahalinin içine dolaşayım.
O namazcıya gideyim. O namazcı ne yaparsın? Çok şükür Allah'a. İyiyiz vallahi. Devletimiz bize para gönderir. İyi. O dede. Hadi dede. Hadi dede ne yaparsın? Vallahi billahi hiç iyi değilim. Düşmanlarım hepsi canıma kastetmiş. Nasıl olur bu? Sabah akşam gelip ipeklerimi çalıp kendilerine zırh yaparlar. Ney? Bunun bedeli ağır olur. Devlete nasıl hesabını soruruz biz? Eh, o size bağlı yüzbaşım. Tamam, merak etme. Tamam şehzade'm, siz bu işi halledersiniz. Ederim evvelallah. Öğlen oldu. Öğlen saatlerinde geliyorlar. Tamam dedi, tamam. Öğlen saatlerinde geliyorlar. Evet doğru. Öğlen saatlerinde geliyorlar. Canına mı kastediyorlar? Hem diyorlar ki ya canın ya malın. Ben de onları mal yaparım, can yaparım. Bire gafiller. Öğlen saatlerinde geliyorlar. Aha gördüm. Çok geç saatte başladık. Dede ne yapacaklarını merak ettim. İlk önce bakayım. Bunlar şimdi dedeye bir şey yapma ya. Ay Allah korusun, Allah korusun, ben neler diyorum. Şu gövdeye saklanırsam beni görürler mi ki ya? Görmezler bence, görürler mi? Yahu kol, ben bile burada beni görürlerse benim kopar. Aha oradalar. Görüyorum. Görüneceğim galiba. Şunlar sıraya dizilmişler bak. Gördüler beni, gördüler. Ya Allah! Haydi bre. Allah! Allah çok pis yaralandım ya. Eh. Yere yığıldım resmen. Ama hepsini öldürdüm evvelallah. Kolumdan iki mermi yarası yedim. Neyse ben milleti kurtarayım. Aha bu ahalinin başı dertteymiş. Bakalım o ahaliye. Hangi gafiller o ahaliye bulaşmış? Ee, bıktıralım artık. Dedeyi de hazırdır kurtaralım be. Gafiller her yandan geliyorlardı. Ağaca saklanmamam lazım diyor.
Abla ne oldu?
Vallahi ne olsun. Sabahtan akşama kadar oğullarıma yemek gönderemiyorum.
Tamam abla, ben hallederim, sen merak etme. Hemen şuraya pusmam lazım. Ama burada beni gör görürler. Benim pusacağım. Aha, buldum. Zirveye. Senin dimliğine. Bunları orada rahatça indirebilirim keskin nişancı. Zaten beni bilirler, çok iyi keskin nişancılık yaparım. Bakalım. İnşallah Abdülhamit babamın bir şey olmaz ya. İçeri gireyim en iyisi. Aha. Merdivende çatı katına çıktım. Şimdi çatı katından düşmanları burada rahatça gözetleyebilirim. Bu taraf temiz görünüyor. İyicene bakayım bir. Bu tarafa da bakayım. Bu taraf da temiz görünüyor ama her yandan gelebilirler. Aha! Ya Allah ya Bismillah! Her yana sıkışmışlar gafiller. Sıkıyorum da ölmüyor. Neyse. Buraya düştüm ya. Bir şey olmaz. Allah! Az kala vuruluyordum be. Aa, sen teslim mi oldun? Evet abi. Bu kadına sen vurur musun? Aa. Zabit kardeş. Bunlar bana vurdu. Ne bir eden yok. Neyse. Artık köyüme gideyim. Köyümü özledim yahu. Benden bu kadarlık. Buradan çıkayım ya. Rami yoluna gideyim en iyisi. Tamam arabacı, beni ileride indir. Tamam abicim, indiririm. Vallahi yolda gördüm bunu da. İyi ki de binmişim at arabasına. Yoksa yolda yorgunluktan ölüyordum be. Bu bana zor yetişti. Bir, biraz da su verdi. Allah razı olsun kardeşim. Sağ ol abi. Dur. Hadi sağlıcakla. Takmadı be beni. Hı, neyse ben tekkeye gideyim. Akşam olunca mahallelerde gezerim. Cadde cadde. Oh, özlemişim be evimi ya. Bunun gibi ev mi bulunur? Hı, eski bahçe. Çocuklar siz de burayı telef etmişsiniz ya. Yok abi vallahi oyun oynuyoruz. Sesine bak hele, maymun sesi. Tövbe estağfurullah. Ne ya, bahçe çocuk dolu. Babaların bahçesi mi? Çok şükür gezmenin vakti geldi ya.
Hmm. Biraz daha iyi. Oho. Havalar soğumaya başladı ya. Anam lan. Gafile bak, caminin minaresine çıkmış. Ay hep öldü. Lan. Oha, bunlar sürücü geliyorlar. Vay da bre. Meydana iyi toplandınız he. Benim toplamam lazım. Vay çakal vay. Neyse, vazife tamamlandı. Videoya like atın.